Ben dilime hakim olabiliyor muyum, olamıyor muyum? Acaba benim dilimin iffeti, izzeti var mı, yok mu diye sorarsanız da bakın Malik bin Dinar rahimeullah bununla alakalı çok böyle bir ölçü vermiş. Kısa bir ölçü vermiş. Demiş ki kalbinde katılık, kalbinde katılık, bedeninde zayıflık, malında azlık hissedersen seni ilgilendirmeyen meselelerle alakalı konuştuğunu bil demiştir. Bir kimse merhametten uzaklaştığını, duygusal anlarda etkilenmediğini ve ağlamadığını, Allah'a yöneldiğinde bunun hazzını, keyfini ve lezzetini tadamadığını iddia ediyorsa nereye bakacak? Dilinden çıkan sözlere bakacak. Eğer biri güçlü olmasına rağmen, kalıplı olmasına rağmen uyuşuk, pasif, tembel, hımbıl bir ruh haline sahipse başka bir yere yönelmesin diyor Malik bin Dinar. Nereye gitsin? Diline başvursun. Eğer biri ticaret yaptığı halde ticaretinden zarar ediyor, çok mal varlığına sahip olmasına rağmen her geçen bu mal bir buzun erimesi gibi eriyorsa o zaman kabiliyetlerinden önce nereye başvursun? Dilinden çıkan sözlere başvursun. Ve asla unutmasın kardeşlerim, diline hakim olamayan kesinlikle pişman olur demiş Selefi Salihi. Dilini zapturapt altına alamayan, dilinin iffetini koruyamayan kesinlikle pişman olur.